Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce Kürdü ve bugün sizinle Minecraft Smash oynayacağız.
Ekmekle vuracağım lan adamları.
Yanında Kaptan Ege'miz var.
Ho, evet.
Kaptanımız. Oğlum burada kapışma var ve sen de buradasın.
Kaptanınız Ege konuşuyor yavrular. Lan adamlar nerede oğlum? Ben adamları göremedim. Lan şu ekmeği ye geç yanına. Sinir oldum.
Oğlum çok karanlık lan. Vurma, ne bana vuruyor? Oğlum burada çok karanlık lan.
Busladım. Aynen kanka.
Abi çok karanlık.
Vur lan adamlar, vur vur hemen.
Hayır hayır hayır, bir de ben de şeyler açık ki ben hiç göremiyorum.
Oğlum ben adamları vurup duruyorum lan.
Ben de vuruyorum öyle.
Zıp. Tek zıplıyorlar o kadar. Oho lan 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 oğlum kime vurdum belli değil lan.
Aynen abi, çok karanlık. <laughs> Ay oğlum gel ben yukarı çıkalım, gel gel yukarı çıkalım.
Aynen aynen aynen.
Gel bana. Şaka şaka gel.
Gel gel kanka bak adam.
Ha burada adam varmış zaten.
Aha olta olta ne yapıyor?
Anam.
Oo verdi verdi bana. Oğlum barisi bana veriyor lan. Ahmet sen mi veriyorsun?
Hayır abi ben seni ellemiyorum. E, Ege bana bana ne? Şunu oltayı, olta çok pis uçuruyor Ege.
Tamam uçurdum zaten.
Arkanda.
Adamı uçur.
Ay uçuramadım da.
Uçurdum kanka, uçtu orada değildi lan. Kanka çekil çekil. <laughs> O adamı uçurdum tekrar. Anam anam anam. Adam ne yapıyor lan öyle?
Uçtu, uçtum. Lan bana ne vuruyorsun?
<laughs> Benim yanlışlıkla oldu. Kanka ben Ender Pearl aldım.
Tamam.
Oo ben ben kırıyormuşum lan galiba.
Ha uçtu adam, uçtu, helal olsun Ege.
Ben mi öldürdüm?
Ha.
Aa var ya adamım ben.
Nerede, nerede o adam? Lan lan ne oldu? Oha ben patlattım kanka orayı seni.
Ha, Ahmet Allah seni ne yapıyor? Oğlum yüzde seksen altı olmuşum ben.
Oğlum o onu ben ne oldu bilmiyorum valla. Anam acıkmıştım.
Oğlum adam nerede lan?
A- adam burada, adam burada yanında.
Ana. Oy oy oy. Oğlum adam ölmemiş lan, <laughs> hali üç canı var.
Aa o bomba. Of.
Oh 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 oh.
Mal kendisi gidiyordu vallahi adamın. Kendisi gidiyordu.
Oh. Abi oha çüş yani.
Abi laktan vuramıyorum adama.
Aynen lan, laklı server lan bu. Gel lan, adam yüz dokuz olmuş hani. <laughs> Olsa yüz... Kaç olmuşsun lan?
Adamı uçuruyorum uçmuyor. Uçuruyorum da uçmuyor.
Nerede lan adam, nerede?
Yerde şeydeyiz, gemideyiz hala. Uçan gemi kanka bu.
Aa, ana gel. O. Ah.
Allah belanı Ege, Allah belanı.
Pardon pa Ahmet pa <laughs> Ahmet pardon.
Bin kere vurdu.
Oğlum lan.
Ödeştik.
Tamam lan, korktum lan.
Kanka ışınlıyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum da kanka ben yemek yesem daha hoş olacak.
Ben yedim öyle.
Yani kanka oğlum, oğlum adam nerede lan?
Kanka pat arkanda şu lan.
Oh adam oraya nasıl çıkmış lan?
Ben de çıkarım.
O kanka diamond kılıç.
Kanka roket launcher gelse var ya şunu. Ana adam roket launcher. Ananı. Oo.
Abi alamadım ya.
Adamda roket launcher vardı, beni çok pis gebertti abi.
Yemeği aldım, diamond kılıcı alamadım.
Ama ölmedim daha.
Salak gibi Ender Pearl'ü de kullandım.
Abi vuramıyorum adama ya.
Ben de vuramıyorum. Kanka çok laglı. Aha aldım oltayı. Oğlum adam.
Abi vuramıyorum ha, hele şükür. O...
Vurdum ben adama işte. Uçurdum mu? Uçurdum mu?
Adam bomba aldı.
As.
Ege kaç.
Kaçtım. Kanka ben adamı vuruyorum işte. Uçsun artık.
Adam şuraya gitti.
Nereye gitti lan? Aa lan ödüm koptu.
Burada burada oğlum gözüm. O, o oltayı başı boşta kullanma, hemen bitiyor çünkü kırılıyor.
Oğlum adam nerede lan?
Burada lan gözüm kör.
Aa uçurdum kanka.
Hadi git. Uçtu mu?
Uçurdum.
Ender, Enderman.
Verdim mi? Verdim galiba. Kanka verdim.
Hadi Ege.
Verdim. Aa adam yok kan, başka yere uçtu.
Gitmiyor adam ya. Ölmüyor vallahi. Ölmeyeceğim diyor illa.
<laughs> Abi adam ne yapmış lan?
Kayboldu bak burada da. Şerefsiz ama. Kanka vur rastgele.
O.
Burada burada. Burada arkanda arkanda.
Abi adam birden uçuyor ki. Aa, arkanda mı?
Burası düşüyor mu yere?
Ee, galiba.
Düşmüyormuş, tamam. Lan oğlum bana ne vuruyorsun lan?
Oo, oo. Ok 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 ok. O beni vuramadı salak. Dibindeyim lan bir de. Yine vuramadı salak. Bu adam vallahi salak ha.
Uç abi artık uç.
Oha verdim mi? Kanka verdim galiba. Yok veremedim.
Uçtu abi, hele şükür ben uçurdum. Gitti gitti. Gelemezsin daha.
Gitti mi?
Öldürdüm. Hani daha gitmedi de iki canı kaldı.
Vallahi mı? Gitmedi mi?
Ege şuraya dikkat kanka. Bu ne? Fire.
Oha ama adam şimdi sıfır. Ben de altı kılıç aldım.
Daha adam şu an yaşıyor oğlum.
Aman kim alan diye. Al lan Ahmet beni yaktın salak ya.
Adamı yakıyorum şu an.
Ben adama vurdum birkaç kez. Aa oğlum.
Oha lan ne oldu?
Oğlum adam adamı uçurdum. Ahmet uçurdum adamı.
Ben de uçtum kanka.
Ama ben verdim ona.
Hayır ben niye uçtum anlamadım ki.
Verdim adama kanka, gördün mü nasıl verdim ama.
Ha, neyse.
Var ya.
Adamı bir kez daha öldürecek, sonra sen de bir kez ölüp kapı şaka giymişsin. Şöyle.
Adama çok güzel verdim ama abi yani. Yüzyılın verişini verdim.
Bu ne?
Verdim püsküviti. Verdim püsküviti.
Adam burada galiba. Dur şurada.
Kanka burada Türkler var la, bu ne lan?
Adam burada.
Gel lan.
Kanka Shader mod da sabahları çok güzel gözüküyor ya.
Oğlum bu uç lan.
Ege izlerken görürsün. Lan bana ne vuruyor?
Lan oğlum pardon kanka, laklı biraz, adam birden bir yere uçuyor lan.
Burada o, o lag değil. O şeyin gizli oyun şeyin alakası.
Ya oğlum çekil bir önümden.
Adam yine aşağı düştü.
Oğlum adam bilerek yapıyor aşağı galiba. Bizi anlıyor aşağıda yapamıyoruz. O adamın elinde Ender Pearl var lan.
Bu, bu, birazdan bomba patlayacak. Patladı, adam uçtu mu?
Yo uçmadı.
Bomba atmıştım oraya çünkü.
Yo atmadım.
Attım lan bomba gibi.
Bekle lan, ekmek buldum. <laughs> yüz seksen olmuşum. yüz yetmiş olmuşum. Aha canavar şey.
Adam nerede?
Aha buldum. Attım canavarı ona, tam onda olacak var ya. Aha geber.
Adam nerede lan?
Aha Ahmet öldürdüm.
Ha?
Aa öldüremedim abi. Adamın dibinde doğdu lan o. Aa çıkamadım.
Lan.
Abi adamın elinde Ender Pearl var lan. Nerede lan adam?
Burada oğlum, yukarıda güvertenin üstünde.
Tamam tamam gördüm, siz kapışın, ben izliyorum sizi.
Hadi güverte ışınlandı ışınlandı.
Aha bekle lan roket.
Al onu al. Kanka onu bana versene, ben çok iyi atarım, ver.
Nerede? Bekle bekle, çekil çekil, adam orada, attım attım. Patla. Patladı.
Hoba!
Verdim mi? Verdim mi ona?
Verdim verdim.
Verdim verdim püsküviti.
Hadi gel kanka.
Ya gel bakayım yavru.
Gitti gitti.
Oğlum ben yüz yetmişim ama.
Abi onunla alakası yok.
Oh oh uçuyorum lan. Oh kanka yüzde otuz birsin.
Of, ha, güzel bir rakamdır.
<laughs> Severim diyorsun.
Hadi oğlum uç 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 uçuruyorum seni o kadar. Niye uçmuyorsun?
Neredesin lan? Korkuyorum oğlum, koşamıyorum da korkudan.
Oğlum koş koş uç. Uç Ege. Uç. Engin açtı da Engin'i inşallah çağıratmaz.
Kanka eh, aynen aynen aynı şey değil. <laughs> Kaç kaç.
Çünkü videoyu çekiyoruz.
Kaç. Oha lan iki yüz sekiz olmuşum.
Allah'ım inşallah çağıratmaz ya. Anam bak Creeper şeyi aldım, uçuracağım seni oğlum. Gördün mü? <laughs> Lan bu ne lan?
Yemek yedim abi. <laughs> Koyun mu çıktı lan?
Oğlum ya şansıma tükür. Öl artık sen de.
Oh oh. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Oğlum vuruyorum o kadar. Öl.
Oho, adam yerin altına girdim lan.
Ege adam akıllı gel kapışalım Ege. Baba benim iki canım var. Oğlum vurmuyor lan sana.
Sana da vurulmuyor kanka. yüzde elli üç olmuşsun sen bu arada.
Vurmakla mı alakası var? Sen de yüzde iki yüz yirmi olmuş.
Aha. Aha. Ak aldım kılıcı. Neredesin lan? Gel.
Karanlığa gittim kanka.
Gel gel üste çıkak lan. Bekle vurma, üste çık ilk önce. Ben de çıktı lan Ahmet senin var ya ama.
Kaçın, kaçın. Çık üstü.
Aha verdim mi? Vermedim.
Vermedin.
Ah oha oha.
Gel oğlum, adam akıllı kaçmak yok. Adam akıllı oyna.
Aa kaçın.
Kaçın, kaçın.
<laughs>
Anam fire.
Aha gel bakalım. Oh.
Neredesin Ahmet?
O üstüne çıktım kanka.
Oha neredesin lan?
Üstüne çıktım az önce.
Abi niye atamıyorum?
Kanka benim benim bir yakamadın gitti.
Kanka, kanka ben ateş atamıyorum nedense. Abi dur bekle, ben niye ateş atamıyorum? Dur bekle dur.
Kanka yine üstüne çıktım ya.
Abi ben ateş atamıyorum niye?
Ne yapayım abi, sağ tık yapacaksın.
Tamam yapıyorum, olmuyor. Aha yüz bir oldu lan.
Kanka uç artık.
<laughs> Oh.
Uç. Hele şükür ya.
Aa, hayır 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 hayır. <laughs> Helal olsun.
Alt katta mısın?
Hani kanka bende lag var, bir tane canavar var ya, üç kafalı böyle.
Ha.
O var ortada geziyor öyle.
O bende de var. O şey onları spamlıyor. Hani yer, yere attığı şeyler var ya.
Ha.
Anam kılıç ilk ben aldım. Of. Atamadım al. Atamadı yine.
Ha, atamadım. Kaçın. Oh. Aa. Aha kılıç. Aldım mı? Aldım.
Anam kılıcım gitti.
Aynen. Neye kaçıyorsun lan şerefsiz?
Ben kaçıyor muyum oğlum? Seni şaşırtıyorum sadece.
Abi sana bu niye vuramıyorum lan?
Oyun bitti kanka.
Hadi ya. Kim kazandı?
Evet, evet arkadaşlar, bu oyunun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşmek üzere. E- Ege gel poz alalım diyeceğim de şimdi gel.
Bekle, gel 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 bekle, gel gel şöyle bitirelim. Ben daha bitirmedim. Neredesin Ahmet?
Gel Ege gel. Gel.
Aa dur bekle. Bekle gel gel şurada bitirek manzaraya karşı. Gel şöyle. Bas F beşe.
Dıdıdın.
Bekle.
Dıdıdın.
Bekle.
Dıdıdın.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Dıdıdın. Dıdıdın.
Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bana da iyi seyirler.